Selam. Ailenden hangisi seni daha iyi tanıyor?
Annem.
Annem diyorsun. Peki 500 TL için bunu test etmek ister misin?
İsterim.
Şimdi anne ve babanı arayacağız. 3 basit soru soracağız. Eğer annen daha fazla bilirse bizden 500 TL kazanacaksın.
Tamamdır.
Önce ben senden soruların cevaplarını alayım. En sevdiğin renk ne?
Mavi diyelim.
Hangi takımlısın?
Fener.
En yakın arkadaşın ismi?
Deniz.
Önce kimi aramak istiyorsun?
Annemi arayalım.
Tamam, arayalım.
Alo anne.
Ha canım.
Şimdi sana 3 tane soru soracağım. Bunları doğru bilmeye çalışır mısın?
Tamam.
Merhaba. Oğlunuzun en sevdiği renk ne acaba?
Beyaz.
Tamam. Hangi takımlı?
Fenerbahçe.
En yakın arkadaşın ismi ne acaba?
Deniz.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi babanı arayalım. Eğer baban daha az bilirse bizden 500 TL kazanacaksın.
Tamam. Alo baba, şimdi sana 3 tane soru soracağım. Bunları doğru bilmeye çalışmalısın.
Oğlunuzun en sevdiği renk ne acaba?
Beyazdır herhalde.
Hangi takımlı?
Fenerli.
En yakın arkadaşın ismi ne?
Emre.
Tamam, teşekkür ederim. Bu arada tebrik ederim. <laughs> Annen doğru bildi. Bizden 500 TL ödül kazandın. Bu arada beni takip ediyorsan parayı da ikiye katlayacağım.
Bakayım ama sanmıyorum.
<laughs> Takip etmiyorsun. 24 tane de ortak arkadaşım var.
Etmiyorum.
Sıkıntı yok.
Evet ya.
Ben sana yine de 500 TL'ni veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Görüşürüz.